Kapıkulu süvarileri ya da sipahileri, süvari ya da sipahi atlı demektir. 1. Murat döneminde Timurtaş Paşa'nın tavsiyeleriyle sipahiler ve silahtarlar adıyla iki bölük kuruldu. Sonraları sağ ve sol ulufeci ile sağ ve sol gariplerle süvariler altı bölüğe çıkarıldı. Sipahiler ve silahtarlar padişahın silahlarını ve çadırını korurlardı. Sağ ve sol ulufeciler sancağı, sağ ve sol garipler ordunun ağırlıkları ve hazineyi korurlardı. Yeniçerilere göre itibarlı olup derece ve maaş yönüyle üstündüler. Kapıkulu süvarilerinde 15. yüzyıl ortalarından itibaren en itibarlısı, yani en saygını sipahi bölüğüydü. İlk devirlerde Yeniçeri Ocağı'ndan özel seçilmiş askerlerle devlet adamı çocukları da alınırdı. 300 bölüğe ayrılmış, her bölükte 20-30 süvari vardı ve bu sipahi bölüğüne kırmızı bayrak da denirdi. Sipahi bölüğünden sonra silahtar bölüğü gelir, bu bölüğe sarı bayrak da denilirdi. Kapıkulu süvarileri Topkapı Sarayı'nda Birun yani dış bölümde bulunurdu. Kapıkulu süvarilerine altı bölük halkı da denilir. Barışta sarayı, savaşta padişahı korurlardı. Kapıkulu süvarileri ile ilgili resmi görüyoruz. Altı bölük halkı da deniliyor.
Osmanlı ordusundan tımarlı sipahiler ve yeniçerilerin karşılaştırılması. Tımarlı sipahiler ya da eyalet askerlerinin özellikleri. Askeri eğitim alırlar. Tarım ekonomisinin canlanması sağlanmıştır. Çünkü ücretlerini tarıma dayalı olarak alıyorlar. Tarım arazilerinden elde edilen vergilerden alıyorlar. Taşranın güvenliğini, yani kırsal kesimin ya da merkezden uzak yerlerin güvenliğini sağlıyorlar. Vergilerin toplanması için defterdara yardımcı oluyorlar. Sayıları 200 bini bulur. Atlı birliklerdir. Osmanlı'nın en büyük ordusudur. Selçuklu'da bu orduya ikta askerleri denilir. Ücretleri ve masrafları tarımdan karşılandığından devlete yük olmazlar. Türklerden oluşur. Yeniçerilere veya devşirmelere karşı denge unsurudurlar. Yeniçerilerin özellikleri: büyük çoğunluğu İstanbul'da bulunur. Devşirmedirler, yani Hristiyan asıllıdırlar. Çocuk yaşta özel askeri eğitimle yetiştirilirler. Şehir ve kasabalarda belirli süreler can ve mal güvenliğini korurlar. Merkezi otoritenin kurulmasında etkili olmuşlardır. Tımarlı sipahilere karşı denge unsurudurlar. Ateşli silahları kullanırlar ya da ateşli silahları vardır. Yani teknik sınıftır. Yaya askerlerdir. Yani piyadedir. Merkez kuvvetleri oluştururlar. Savaşta merkezde bulunurlar. Tahta geçişlerde ve ayaklanmalarda etkilidirler. Yani destekledikleri şehzadenin tahta geçişinde etkilidirler ve İstanbul ayaklanmalarında önemli yer işgal ederler. Ulufe denilen 3 aylık maaş alırlar ve padişahın tahta çıkışında, şehzadenin tahta çıkışında culus bahşişi alırlar. Bu yüzden de isyan ettikleri görülmüştür. Fatih döneminde sayıları 10.000, Kanuni döneminde 16.000'dir. Burada da tımarlı sipahileri görüyoruz minyatürden. Burada da yine Yeniçerileri görmekteyiz eski resimlere göre.